Halil Recber Piyasalar'dan herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat. Evet, endekste son e, zirveyi gördükten sonra, yani geçen hafta çarşambadan sonraki endeksin bugün dip gördüğü seviyeye baktıktan sonra yüzde yedi buçukluk bir geri çekilme gördük. Bugün bir reverse day olabilir mi? Yani dönüş günü olabilir mi? Bunu e, dikkate aldığımızda şimdilik açıkçası ben bir dönüş günü olarak görmüyorum. Çünkü yarın da var. Yarın e, endekste şöyle bir hareket yapma olasılığı da olacağını düşünüyorum. Arkasından şöyle, sonra bu kontrollü aşağı yönde hareket devam edecektir. Ta ki e, endeksin daha önce bahsetmeye çalıştığım dört bin dört yüzler bu noktada benim için önemli. Bir de şuraya bir H D T R koyalım. Bakalım H D T R'ye göre nereleri olabilir? Şu an H D T R yatay çizgiler Fibonacci değil arkadaşlar. Benim kendi rakamlarım, yanlış anlaşılmasın. Ne alaka diyebilirsiniz. Fibonacci'nin yanlış anlaşılması mı olur veya Fibonacci kötü bir e, nasıl söyleyeyim, indikatör demeyelim de araç kullanılan bir gösterge mi? Değil tabii ki, ama ben kullanmıyorum. Çok büyük trend değişimlerine bakıyorum. Şimdi H D T R yedi yüz seksen dokuz. Bugün dönüş yaptığı nokta açıkçası şu seviyeydi. yedi yüz on. Şöyle bakıyorum. dört bin sekiz yüz elli, dört bin yedi yüz, seksen, doksan, yüz elli. Hemen dönüyorum. yedi yüz, altı yüz. Evet, tam e, şuradan döndüğünü görüyoruz. Bakın şuradan, gün içinde şuradan döndü. Yani gün içinde şuraya kadar geri çekildi ve buradan döndü. E, yarın eğer yedi yüz on, hemen söyleyeceğim. doksan, on desek seksen, demek ki e, seksen puan. Yani dört bin yedi yüz yetmiş puan yarın e, görebiliriz. Yani yukarıda belki biraz daha zorlayacaktır. Ne kadar zorlar bir bakalım. yedi yüz seksen, yedi yüz doksan, altmış puan desek dört, dört bin dokuz yüzlere yaklaşıp buradan satış tekrar gelebilir. Ve böyle bir durumda da tekrar geri çekilme kademeli bir şekilde üç yüz elli, sekiz yüz desek beş yüz elli puan döndüğümüzde dört bin dört yüz, dört bin üç yüz elliye kadar, yani e, ve sonunda da büyük olasılıkla dört binlere kadar bir geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum endekste. otuz endeksle ilgili biliyorsunuz çalışmalar devam ediyor. Bugün harika işler yaptık gene. Hemen şöyle döneyim. Bu arada biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani şu altı yaşındaki e, çocukla olan e, evlilik gerçekten çok rezalet bir durum. Yani nereden güç alıyorlar, neye göre, hangi kafa? Yani çok çok enteresan arkadaşlar. Gerçekten e, herkesin buna e, bir şekilde tepki göstermesi lazım. Şimdi tabii ki herkesin kendi bakışı ama maalesef çok rezil bir durum, rezalet için. Tabii herkes tepki veriyor zaten ister istemez böyle şeyde. O illaki olacak. Şimdi bugün bakın Euro dolarda çok harika bir hareket yakaladık. bir sıfır dört doksan beş alış dedik. Saat on bir yirmi beşte bir sıfır beş yirmi dedik. Bakalım Euro dolar bugün ne yapmış? Ben alış dedikten sonraki tablo. Bugün beş dakikalık şunun tamamını tümünü silelim. Bakın alış yaptığım yer saat onlara da bakalım. Ondan sonra Hektaş, Sasa, Kontrolmatik, Gesan, altın, petrol, birkaç Bitcoin, Bitcoin de bu arada işaret gelmeye başladı, devam ediyor. Burada çok fazla inat etmeyin diyor. Rahatlayın diyor. <laughs> Bu çok fazla iyi mesajlar var. Şimdi bir saniye tekrar şeye dönmek istiyorum. Pardon. Tabloya dönüyorum. Saat kaçta demişiz mesela bakın. on bir yirmi beşte değil mi? Bakın on bir yirmi beşte ben alıyorum dedikten sonra şurada bakın bu on bir yirmi beş değil ya. on bir yirmi beş değil. on üç yirmi beş özür dilerim. on üç yirmi beş. Buraya neden saati on bir yirmi beş yazmışız? on üç yirmi beş alacak arkadaşlar. Tam on üç yirmi beşte var. Pardon on üç yirmi beş. on bir yirmi beş. O hızlı yazarken ben bunları hazırlarken çok hızlı hazırlıyorum ve işlem yaparken tabii ki o an paylaşıyorum biliyorsunuz. on üç yirmi beşte alıyoruz. Bakın her şey zamanlamayla. Ve arkasından gördüğünüz gibi şuradan itibaren bakın aldığım yerden itibaren görüyorsunuz arkadaşlar. Hedef neresi vermişiz gün içinde? Gün içinde hedefimiz neresiymiş? Bakalım. yetmiş, bir sıfır beş yetmiş. İlk etap bir sıfır beş yirmi, sonra bir sıfır beş yetmiş. Peki nereyi görmüşüz? bir sıfır beş altmış beş arkadaşlar. Bu rakamlar e, tamamen dediğim gibi kendi geliştirdiğim sistem, yöntem üzerinden gidiyoruz. Bakın burada görebilirsiniz. Buradan alıyorum diyorum. Bakın şuradan alıyorum diyorum. Hedefim, kademelerim belli. Neden buradan alıyorum? Neden sisteme göre yapıyorum? Bunları zaten derslerde, eğitimlerde anlatıyorum. Bu arada evet, e, Antalya eğitimimizde bir kişilik kontenjanımız kaldı. Arzu ederseniz Antalya eğitimi e, katılmak isteyen arkadaşlar. Bundan sonra e, sadece İstanbul, Ankara ve İzmir'de eğitim yapacağım arkadaşlar. E, Yani bu üç şehir dışında artık eğitim yapmayı planlamıyorum. Çünkü iki bin altı yılından beri ben Türkiye'yi geziyorum, eğitim veriyorum. Ha, bankadayken banka adına iki bin altıdan iki bin dokuza kadar Anadolu Bank'tayken görev yaptım. iki bin on üç yılına kadar bu yedi yıllık süreçte banka adına eğitimler yaptım. iki bin ondan itibaren kendim profesyonel eğitim vermeye başladım. Ee, otuz üç yıllık tecrübemizi burada paylaşıyoruz tabii ki. Şurada da e, benim özel profilimden tüm detaylı bilgilere buradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi e, İzmir eğitimimiz için daha kontenjanımız var. Ankara eğitimimiz kontenjanı açtık, almaya başladık. İstanbul eğitimi zaten beş altı haftada bir İstanbul'da eğitim yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi burada tüm detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz dediğim gibi sayfamda. Sabitlediğim bölümde. Gün içinde bakın harika yakaladık. Euro, e, Euro doları gördünüz. Paylaştım. Ha, pardon, Euro doları sonradan paylaştım. Altını o an paylaştığım bir hareket var biliyorsunuz. Altında ne dedik? Gün içinde ne dedik? bin yedi yüz seksen beşten alıyoruz. Saat kaçta? on on beş, bakın on on beş, on on beş. Alıyorum dedim. O anda paylaştım. Yani anlık paylaşıyorum. Yani demek istediğim şey bu. Yani gördüğüm anda yazıyorum, gönderiyorum. Hazır, bunlar hazır formatta. Kapanışlarımı giriyorum. Anında sadece rakamımı giriyorum. Nerede ne yapacağım zaten planlı. Bu plana göre yapıyorum. Aslında çok büyük iş yapıyoruz arkadaşlar. Hem yoruluyoruz, hem emek veriyoruz, hem neler yapabildiğimizi gösteriyorum. Bakın anlık, dakikalık, dakikalık düşünebiliyor musunuz? Saat kaç? on on beşte. Hemen dönelim o zaman. X A U S'de altına bakalım. Bugün on on beşte altın için ne demişim? Bakın. Şurada. Bakın on on beşte altın için bin yedi yüz seksen beşten alış demişiz. bin yedi yüz seksen yediye hemen hemen yaklaştı. Sonra bir düşüş. Ama bakın. Sonuçta gün içinde hedefimiz neresiydi? bin yedi yüz doksan dört. Arkadaşlar bin yedi yüz doksan dört. Peki nereyi gördük? Bakın gün içinde bugün. E pardon, hedefimiz neydi? Birinci hedefimiz bin yedi yüz doksan dört. bin sekiz yüz iki neresi? Yarın öbür gün çok rahat görebiliriz diye düşünüyorum. Şeye bakmıyorum bile, otuz endekse bakmıyorum bile çünkü otuz endekse bugün o kadar şeyler yaptık ki arkadaşlar. Hakikaten e, endeksin günlük marjı yüz, pardon iki yüz puana yaklaştı. Biz üç yüz puan neredeyse yakaladık. Bunu da anlık anlık e, paylaştığımı zaten biliyorsunuz. Burada hepsini görebilirsiniz. Saat kaçta ne yapmışız, ne almışız, ne satmışız. Anlık paylaşıyorum. Dakika saat vererek yapıyorum. Bugün e, saat kaça kadar? Şöyle söyleyeyim. Saat iki buçuğa kadar olan alsatlarda bunu paylaştım anlık iki yüz otuz üç puan yakaladım arkadaşlar. Gördünüz. Yani bunu paylaştım.
Günlük burada benim hedefim kırk puandır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın şimdi mesela ilk işlemi saat kaçta yapmışım? Bugün evet, sabah daha piyasa açılmadan yürüyüşteyken bu paylaşımı yaptım. Bakın saat dokuz ellide dedik ki beş bin iki yüz kırk beş satıyorum arkadaşlar. Hem de telefonumdan yaparım. Çünkü dersime hazırım ben. Günlük oyun planımı biliyorum. Bugün yönün nereye olduğunu ve Excel'e göre nereye, nereyi gördüğünde satış yapmalıyım, nereye gördüğünde alış yapmalıyım. Alış mı yapmalıyım, satış mı yapmalıyım? Hazırım ben. Oturuyorum saat ikide otursam sabah işim var diye saat on birde on ikide ekran karşısında oturacağım. Zaten önceden hazırlandığım için bir gün önceden mesela ben şu an bu yayını yapıyorum size. Benim bütün eğitim grubu arkadaşlarıma e, bütün yayını yaptım, gönderdim. Yarın piyasalar ne olur? Mesela dokuz Aralık Cuma piyasalar nasıl seyredebilir? Hisse senedi, endeksler, pariteler, emtialar hepsinin çalışmasını yaptım, gönderdim. Mantığını anlattım. Ders yaptık. Her gün hem ders yapıyoruz hem tahmin çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın saat kaçta göndermişim. Buradan görebilirsiniz. Saati de görebilirsiniz bakın. sıfır dokuz elli bir. Yani gönderdiğim her mesaj, her mesaj orada o dakikayı görebiliyorsunuz. Demişiz. Ne demişiz? Buradan satıyoruz. Gün içi hedeflerimiz dört bin dokuz yüz seksene kadar geri çekilebilir demişiz. X otuz yakın vade dört bin dokuz yüz seksene kadar geri çekiliriz demiş. Demişiz gün içi. Kaçı görmüş? beş bin yüz biri görmüş. Yani bakın şu dalgalanmalar. Yani şuraya kadar endeks gün içinde bakın beş bin iki yüz seksen, beş bin yüz, yüz seksen puan düşmüş endeks. Ben her dalgalanmada şurada sat, şurada al, şurada sat, şurada al, şurada sat, şurada al. iki yüz otuz üç puanı gördünüz paylaştığım. Bunu her piyasada yapabiliyorum arkadaşlar. Hisse senetlerinde zaten paylaştım biliyorsunuz. Paylaşıyorum. Hisse senetçiler beni çok sevmiyor. <laughs> Ama e, işin hisse senedi gerçekten çok kolay tarafı arkadaşlar. Bu işin en kolay tarafı hisse senedi. Hele kaldıraçlı yapmıyorsanız, spot yapıyorsanız ki ben her zaman bunu tavsiye ediyorum. Çok iyi trader his olmayı e, fark ettiğinizde tamam ben artık oldum, profesyonel anlamda yapabilirim dediğinizde gelin benden bir özel ders alın, sonra gidin devam edin. Veya herhangi bir eğitimime gelin, hiç problem değil. Yani eğitimlerle ilgili zaten biliyorsunuz sayfamı biliyorsunuz hep burada paylaşıyorum. İnternet eğitimi, özel eğitim, sınıf eğitimi. Sorularınızı da alıp sorularınızı o an cevaplamaya çalışıyorum. O gün daha doğrusu yirmi dört saat içinde cevap vermeye çalışıyorum. Gayet güzel gittik arkadaşlar. Şu harekette bile, şu harekette bile gün içinde trade'i yaptık, paylaştık. Şimdi geleceğiz. Gelelim. Ee, dediğim gibi çok güzel. Bakın bugün Hektaş'ta çok güzel bir hareket oldu. İlk etapta. Sonra tepki verdi. Sonra yataya döndü. Hektaş'ta problem yok isterseniz bakalım. Nereye kadar bekliyorum? otuz üç kırk altı hedef. Hektaş'ta bakacağız.
Sasa zaten gün içi bakın he, Sasa'da mesela bazı arkadaşlar e, görmemiş olabilirler. Rezaleti görmeyelim ya gerçekten çok yani bak kahretmesin ne diyelim, iğrenç herifler, sapık kafalar yani gerçekten insan insan yani tüyleri diken diken oluyor maalesef. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, burada en son bir tane bir e, şey çok güzel bir çalışmayı paylaşmıştım. Gün içi ha, o, demek istediğim gün içi trade ederken size ha, Sasa mesela bakın Sasa'da ne yaptığımı burada gösteriyorum. Diyorum ki arkadaşlar Sasa Sasa'nın vadeli işlemler tarafı yüz yirmi altı bin yedi yüz elliden satıyorum. yüz yirmi üç bin yedi yüz elli ilk destek, sonrasında yüz yirmi bin bekliyorum diyorum. Bunu ne zaman yapmışız? iki Kas iki Aralık saat onda açılışta yapmışız mesela. iki Aralık bakın şurada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu gün. Yaptığım çalışmaya bakar mısınız? Bugün onda gösteriyorum. Zaten gün içi hedeflere çok rahat geliyor. Kaça kadar? doksan yediye kadar. Sonra tabana kadar geliyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, hisse senedi gerçekten çok kolay. Spotta özellikle. Hisse senedinde para kaybetmek, hele spotta işlem yapıyorsanız para kaybetmek nedir biliyor musunuz? Ya bu işi hiç bilmiyorsunuzdur, ya bildiğinizi zannediyorsunuzdur, ya da sosyal medyadaki hala bitmek tükenmek bilmeyen iflah olmaz daimi boğaların peşinden gitmek. Adam hala Sasa için, Ektaş için, efendime söyleyeyim Kontrolmatik için, Gesan için inanılmaz rakamlar söylüyorlar. Ve bu kitleleri <laughs> ben otuz üç yıldır bu piyasadayım. Benim tabii neden elli bir bin? Belki benim beş yüz bin, bir milyon olmam gerekiyor. Çünkü ben gerçeklerini söylüyorum arkadaşlar. Gerçeklerden kastım ne? Arkadaşlar piyasa düşecekse hisse senedi almanın alemi yok. Tamam spotta ya ben spot alıyorum, bekleyeceğim kardeşim, zararda durmayı seviyorum diyorsanız o başka. Ama trade ederek bir şeyler de kendinize katabilirsiniz. Trade ederek de birçok şeyi öğrenebilirsiniz. Ama ya ben beklemeyi seviyorum da diyebilirsiniz. Bu herkesin kendi e, bakışı. Problem değil. Şimdi hemen buradan nereye dönelim? Bakın buradan böyle Şurada Hektaş'a dönelim. Bakın Hektaş'ta fiyat büyük olasılıkla düşündüğüm devam ediyor. Beklentim devam ediyor. Ee, büyük olasılıkla şu fiyat önümüzdeki günlerde şu yeşil, bakın yeşil yirmi dokuzlarda. Tahmin ediyorum ki tekrar otuzlar ve otuzların altına gelecektir diye düşünüyorum. Hatta şunu şöyle bir şey yapayım. Bir bakayım. De yüz yapalım. Biraz daha mantıklı seviye. Benim hedefim e, zaman içinde buralar olmaya devam edecek. Ha bu arada değerli arkadaşlar, endekste ilgili çalışmamızda bakayım yok. Endekste çok önemli bir şey var bakın. Endekste o kadar çok boşluk var ki arkadaşlar. Mesela ilk boşluk dört bin beş yüz yetmiş, dört bin beş yüz pardon dört bin beş yüz yetmiş, en düşük altmış altı. İlk endeksin mesela son dönemki yükseliş trendinde oluşturduğu boşluklar dört bin iki yüz otuz üç, dört bin iki yüz otuz hemen göstereceğim. Mesela ilk boşluğumuz bakın şurası dört bin yüz on altı. Ertesi gün en düşük dört bin yüz otuz üç. Yani endeksin ee, Kasım ayında gördüğü bir boşluk var. Burayı önümüzdeki süreçte büyük olasılıkla göreceğiz. Sonraki boşluk üç bin dokuz yüz seksen ikide. Sonraki boşluk üç bin altı yüz kırkta. Sonraki boşluk üç bin beş yüz yetmiş yedide. En önemli boşluklardan bir tanesi üç bin beş yüz sekiz. Bu değil. Evet. üç bin üç yüz doksan iki. Bakın üç bin üç yüz doksan iki. üç bin yüz seksen. Arkadaşlar buralar ben zaman içinde endeksi üç bin yüz seksenlere kadar geleceğini düşünüyorum. Şimdi birçok arkadaş yüzde otuz ortalama. Daha aşağı, aşağıda da boşluklar var ama şunu da hatırlatayım. Ortada hiçbir şey yoktu. Halil Recber bin üç yüz seksenden hatta iki bin yirmi pandemisinde sekiz yüz ellilerden çok uzun süreli rally başlıyor dediğimi beni izleyen arkadaşlarım hatırlayacaklardır. Dedikten sonra hemen e, Hektaş'la ilgili beklentim bu. Sasa büyük olasılıkla herhalde e, haftaya veya bu hafta tek olarak göremeyiz. Haftaya büyük olasılıkla şurayı göreceğiz. Buradan sonra bakacağız tepkiye, duruma. Daha aşağı sarkar mı? İlk etapta sarkacağını zannetmiyorum ama bir gelsin, şuralara bir dokunsun, ondan sonra bakarız. Bunun ötesinde Kontrolmatik yarın Kontrolmatik yarın önemli gün. Bakın tepkinin yüz altmış yedi, yüz altmış yediye kadar bir tepki olacağından bahsediyorum. Geldi. yüz altmış yedinin üstüne açıkçası gideceğini zannetmiyordum ama şurada gördüğüm kadarıyla bakın şurada, tam şurada Heh, tam burası. Kaçmış burası? yüz yetmiş sekiz. Burayı hatta şu bakın yüz yetmiş dört var. Burayı normalde kaç burası? yüz yetmiş üç. Yani yarın açıp burayı üstünü görmeden de dönebilir ama görüp yüz yetmiş sekizi görüp oraya bakacağız. Sonrasında bakın arkadaşlar, sonrasında şöyle söyleyeyim. Hemen yüz elli beş, yüz elli yedi, iki, yüz elli dokuz. Evet şöyle bakın. Yarın şöyle, yarın şu aralıkta hareket olabilir. Görür geri çekilmeye başlarsa yüz elli sekiz, yüz elli dokuz gibi kapanış görecek olursak, yani bir gün önceki yüz elli sekiz gibi bir kapanış görecek olursak arkadaşlar çok sert, çok ciddi satış gelip önümüzdeki birkaç haftayı bulmaz. Yüzün altını gören hareketler olabilir mi? Olabilir. E zaten iki yüz yirmi altıdan bu kağıt kaça gelmiş? yüz yirmi altıya. Size daha başka bir şey göstereceğim. Kontrolmatik'in geçmiş yıllardaki hareketi. Bu ise bir kırk dörtten halka arz olmuş. Çok enteresan değil mi? bir kırk dört. Yani gerçekten inanılmaz bir prim var. Müthiş. Şimdi bu gibi dönemlerde çift tepe yaptıktan sonra bakın gelen satışlar ne kadar satış gelmiş? Bunun analizini yapıyoruz. İki, iki çift tepeden bahsettim. Daha kontrolmatik geçen ikinci tepeyi gördüğünde yüzde kırk düşmüş. Tepkisi ne olmuş? yüzde otuz beş olmuş. Sonra yüzde otuz beş o tepeden sonra ne yapmış? yüzde elli daha yapmış ama toplam düzeltmesi kontrolmatiğin geçmişine dönüp baktığımızda yüzde elli sekiz, yüzde altmışları bulmuş. Hatta bakın şöyle dönelim. Bunun altını çok da görmemiş. Ondan sonra zaten bir e, distribüsyon dönemi olmuş. Dağıtım dönemi olmuş. Sonra son e, iki bin yirmi bir sonunda bir akümülasyon toplama dönemi ve durum bu. Peki şu ana kadar e, yüzde kaç düştü bu hisse? Veya tep-, tepki ne oldu? Hemen dönüp bakalım. İkili tepe yüzde kırk beş, yüzde kırk sekiz düşmüştü ilkinde biliyorsunuz. Tepki ne olmuştu? Yüzde kırklar, yüzde otuz küsürler civarında. Bakın aynı neredeyse. Eğer buradan bir düşüş olacaksa, olursa, olacaksa doksan aldığını düşünelim. Yüzde kırk yedi. Çok uyuşuyor yani, onu demek istiyorum. Yarından sonra bu anlamda önemli. Ha, benim senaryom ne zaman çalışmaz? Benim senaryom e, yüz elli altının yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli sekiz bunun üzerinde kalmaya devam eder. Stabil bir dönem olur. Yani kalkıp şimdi buradan tekrar şöyle üçüncü tepeyi yapacağını hiç zannetmiyorum.
Sonrasında dediğim gibi senaryonun şu olması, yarından sonra şu olmasını beklediğimi biliyorsunuz. Böyle bir beklenti içinde olabilir. Gesan'da bir şeyden bahsetmiştik zaten biliyorsunuz. Omuz baş omuz ihtimalinden bir, iki, üç, hatta bir artık buna bir, hatta ben pardon özür dilerim, bir elmas işareti olarak da bakabiliriz. Şimdi net bir şekilde bir elmas görüntüsü var. Evet, durum şimdilik bu. Tabii bunları ben mesela ee, kontrolmatik diyelim. Şöyle bir alalım. Bakın haftalıktan alacağım. Perşembe, çarşamba, salı, pazartesi, pazar kaç kapatmış? yüz elli beş sekiz yüz. Hemen Excel'imi açıyorum. Geldim. Açtım. yüz elli beş sekiz yüz. Bakın. yüz yetmiş üç sekiz yüz. yüz yetmiş sekiz. Yani yüz yetmiş üç sekiz yüzün üstünde şu an kaç? yüz yetmiş üç tam. yüz yetmiş üç sekiz yüzün üstü kapanışta biraz daha zorlayıp yüz yetmiş, yüz yetmiş sekize kadar bir tepki ihtimali olur. Kalacak olur. O zaman işte benim senaryo biraz sekteye uğrar. Ne, ne olur? yüz, e, yüz altmışlar üzerinde kalır. Oyalanır. Ama yüz elli sekizin altında, yüz elli altının altında kapanış görecek olursak yüz kırk beş çok önemli olur. yüz kırk beşin altında da dediğim gibi bakın yıllıkta doksanlara kadar potansiyel olabilir. Şimdi yükselişini, yükseliş trendini nasıl konuşuyorsak düşüş trendinde konuşup görmeliyiz dedikten sonra şimdilik e, söyleyeceklerim bunlar. E, ha bu arada değerli arkadaşlar bakın Brent Petrol'de benim bir senaryom vardı biliyorsunuz. Brent Petrol e, Mart ayında yüz otuz bir doları gördüğünde dünyada herkes petrolün iki yüz dolar. John Snow vardı, bu şey var ya hani, iyi yaşa çok yaşa paşam. Ee, ne derler? Twitter'da. O bile bu günlerde yüz otuz doları gördüğü günlerde petrol iki yüz dolar olacak diye bir mesaj atmıştı. Çok gülmüştüm ya gerçekten. Zaten bugünlerde herkes petrol yüz elli, iki yüz, üç yüz uçuyordu rakamlar. Halil Recber her zaman olduğu gibi bu çalışmayı yaptı ve dedim ki bu yılın sonuna kadar ben ilk etapta seksen dolar, sonrasında yetmiş ve büyük hedefinde altmış altmış beş dolar dedim. Bakın bir anlaşma çıktı. Petrol tavan fiyatı çıktı altmış dolar. Demek ki teknik analiz ileride olabilecekleri görebiliyor. Şöyle bir küre üzerinden oturup e, saçmalayabilirsiniz. <laughs> Evet, teknik analiz bu arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. E, akıllı para, fiyat Ne derse o olur. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ha, bu arada benzinde e, önümüzdeki günlerde daha indirimler devam edecek. Hatta şöyle bir paylaşım olmuştu yanılmıyorsam. Ne zaman paylaşmıştık bunu ya? Petrolde çok ciddi bir indirim furyası süreci başlayabilir diye. Geçen hafta herhalde ortasında bir mesaj atmıştım yanılmıyorsam. Ee, onu da orada görebilirsiniz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.